Değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Bildiğiniz üzere Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Fırat'ın doğusuna Barış Pınarı Harekatı başlatıldı. Peki vatandaş bu harekat hakkında neler söylüyor? Mehmetçiğe mesajları ne yönde? Buyurun söz sizde diyor. Mikrofonu vatandaşa uzatıyoruz.
Vallahi çok üzülüyorum. Ben de bir anneyim. Bir evladım var. Allah onların parmağını bir taş değsin istemem yani. Bak kendimi tutamıyorum. Çok üzülüyorum. Allah yardımcılar olsun. Ne diyeyim?
Mehmetçiğe mesajınız ne olur peki?
Onların ayağına taş değmesin. Allah onlar sağ sağlam dönsünler. Onlar analarının kuzusu ya. Onlara kıyamam ben. Çok teşekkür ederim. Üzüldü beni.
Sağ olun. Siz neler söylemek istersiniz?
Allah esirgesin diyeceğim. Başka yapacak bir şey yok yavrum. Allah esirgesin. Allah taş, ağzı, ayaklarına taş değdirmesin. Ama bir yerde de gerekiyor. Onu da bir yerde çok affedersin. Namus korumak gerekir, can korumak gerekir. Bunlar onların vazifesi de o. Ama içimiz kan ağlıyor. Bu da bir gerçek. Başka söyleyecek bir şey yok yani.
Mehmetçiğe neler söylemek istersiniz?
Mehmetçiğe başarılar diliyorum. Allah esirgesin diyoruz. Başka bir şey diyemiyoruz.
Vallahi hayırlısı olsun, ne diyelim. Allah yardımcıları olsun.
Mehmetçiğimizin ayağına taş dokandırmasın Cenab-ı Allah. Hayırlı hangi taraf hayırlıysa o tarafa hayırlısı olsun.
Öncelikle bu operasyonu inşallah başarılı bir şekilde geçmesini, askerlerimizin, Mehmetçiklerimizin burnu dahi kanamadan bu operasyonun bitmesini temenni ediyorum. Ve gereken bir operasyon. Duyguluyuz. Milli duygularımız had safhada. İnşallah bölgenin hakimi biziz. Sayın Başkomutanımız dünya 5'ten büyüktür derken bunu çok iyi analiz yapmak gerekiyordu. Ve gerçekten dünya 5'ten büyük. Artık eski Türkiye yok. Artık eski kukla olmuş bir devlet yok. Artık bölgeye hakim olmuş bir devlet var. Ve büyük bir devlet ve büyük bir lider var. Biz şu anda askerlerimize, Mehmetçiklerimize gece gündüz dua ediyoruz. İnşallah güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde bu operasyonun bitmesini temenni ediyoruz. Şunu söylemek istiyorum, gerçekten her yerde bakıyorum, selalar verildi. Ve tek bir bayrağın altında gerektiği zaman tek yumruk olmayı bilen bir insanız. Bir anda her şeyi bitirebiliriz, bir anda her şeyi başlatabiliriz. Ve şunu unutmayalım, dünyada en çok zor olan iki şey vardır. Türk milletinin sabrını taşırmak ve Türk milletini durdurmak.
Mehmetçiğe neler söylemek istersiniz? Nasıl bir mesajınız olur?
Mehmetçiklerimize ne diyelim? Onlar orada sınır dışı operasyon yaparken akılları burada kalmasın. Biz de burada bir orduyuz. Biz de burada bir askeriz. En ufak bir iç kargaşaya, çatışmaya karşı her an gözümüz düşmanda, kulağımız başkomutanda.
Allah yar ve yardımcıları olsun. Sonuna kadar arkalarındayız. Tüm dualarımız onlarla. Buradan hepsine başarılar diyoruz. Kızıl Elma yolları açık olsun.
Allah yardımcıları olsun hepsinin inşallah.
Siz neler söylemek istersiniz?
Aynı şeyi düşünüyorum ben de.
İnşallah başarılı olurlar. Evet, temennimiz o.
Bu operasyon hakkında neler düşünüyorsunuz? Yapılması...
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
Trup'tan izin almak için ben 72 yaşındayım. Hep böyle duruyorduk. Şimdi aslan gibi gitti. Ağırlığını koydu, gittik. Daha ne diyeyim ki? En güzel şey.
Mehmetçiğe nasıl bir mesaj vermek istersin?
Mehmetçiğin hepsinin gözlerinden öpüyorum.
Allah yardımcıları olsun. Zafer nasip etsin.
Allah'a emanet olsunlar. Allah onları korusun. Allah çok analarına babalarına bağışlasın. Hep öyle dua ediyoruz zaten. Hep öyle dua ediyoruz. Allah'a emanetler yavrum. Onlar burada geziyorlar. Bizim çocuklarımız orada. Hiç yani bu Allah adaletli değil bu yani. Onlar burada geziyorlar her yerde. Bilmiyorum vallahi. Allah sonumuzu iyi etsin.
Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Onun dışında başka bir şey demiyorum. Yolları açık olsun.
Mehmetçiğe başarılar dilerim. En güzel şey yaparlar. Türkiye için daha güzel şeyler olur. Merak etmeyin.
Allah'a emanet olsun hepsi.
Allah yardımcıları olsun. İnşallah bir an önce oradaki hainlerden temizlerler ve bu nalet terör örgütünden kurtuluruz temelli bir şekilde. Allah yar ve yardımcıları olsun.
Ben de abime katılıyorum yani konuda. Bence ülkenin artık bir silkelenmesi lazım. Yani dış güçlere bağlı yaşamamamız lazım. Ama nedense bu bir oyun yani. Çark her zaman dönüyor. Kimde kalırsa oluyor. Türkiye artık sağlam bir silkelenmesi lazım. Yani bizim kimseye ihtiyacımız yok. Hiç kimseye hem de. Herkesin aslında bize ihtiyacı var. Çünkü gerçek anlamda biz merhametliyiz ya. Bütün dünyaya merhameti gösterebilecek toplum biziz yani. Ne Araplar ne farklı bir ırk. Bence Türkler olarak görüyorum bunu. Ama olmuyor. Yani inşallah olur ama olmuyor yani. İnsanlarımızın artık imanla tanışması lazım. Bence öyle düşünüyorum.
Peki Mehmetçiğe bir mesajınız var mı? Neler söylemek istersiniz?
Ya Rabbim onları korusun yani.
Şu an cephede
Ben de askerlik yaptım. Allah'ım onları korusun yani. Başka hiç diyecek bir şeyimiz yok. Onlara yapacak bir şeyimiz yok yani. Çağırırlarsa da gideriz.
İnşallah başarıyla çıkarırlar. İnşallah kaza bela vermeden çıkarır. Duamız onlarına.
Geç kalmış bir şey. Yapılacak en son şeydi yani. Yapılması gerekirdi yani.
Peki Mehmetçiğe mesajınız ne olur? Şu an cephede savaşıyor.
Mehmetçiğimiz Allah tırnaklara kanamasın inşallah. Başarılı yapar, işi bitirip geri dönerler inşallah.
Siz neler söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim? Mehmetçiğe Allah kuvvet versin, güç versin. Vatanımızı Allah kurtarsın. Hiçbir şey diyemiyorum.
Valla bu konu Amerika'nın Türkiye'ye yapmış olduğu büyük kalleşlik. Ama bunu nedense bazıları görmüyor, görmezlikten geliyor. Ona üzülüyorum. Bizi ortaya soktular. Sağda YPG, solda PKK. Tamam mı? Bizi ortaya soktular. Dur bakalım, ikisini de vurmamız lazım, temizlememiz lazım ki. Adama 40 kilometre dedik, 40 kilometreden aşağıya düştük. Yani savunma safhalarımız. Allah hayır getirsin. Allah Mehmetçiğimizin, unsur demiyorum ben, unsur diyene kızıyorum. Mehmetçiğimizin burnunu kanatmadan geri dönmek nasip etsin.
Askerlerimize başarılar diyoruz. İnşallah hayırlısıyla o savaştan da hayırlısıyla çıkacaklar. Rabbim yardımcılar olsun. Yanlarındayız. <laughs> Güç kuvvet versin hepsine ayrı ayrı.
Operasyon hakkında neler söylemek istersiniz?
Operasyon bizim Türkiye için çok önemli bir operasyon. Bizim sınırlarımızın güvenliğini özellikle almak için gerekli olan tedbiri alan TSK bununla ilgili gerekli olan her şeyi yapıyor. Hepsine Allah güç kuvvet versin inşallah.
Siz neler söylemek istersiniz?
Eşime katılıyorum. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Bizim iyiliğimiz için yapıyorlar, güvenliğimiz için. Hayırlı olsun.
Allah yollarını açık etsin. Allah utandırmasın.
İnşallah yüzlerinin akıyla döner gelirler. Başka söylenecek bir şey yok.
Allah yardımcıları olsun. Çok güzel. Geç kaldılar. Geç kaldılar. Daha önce gitmeleri gerekiyordu.
Allah hayırlısını versin abi, ben ne diyeyim şimdi. Allah hayırlısını versin.
Mehmetçiğe mesajınız ne olur peki?
Allah yardımcıların olsun. Allah yani şey etmesin bu.
Bir şey demiyorum. Türk milleti arkalarında. Biz onlara gurur duyuyoruz zaten onlarla. Allah yardımcıları olsun.
Siz neler söylemek istersiniz?
Allah yardımcıları olsun, ne diyelim yani.
Vallahi Allah yardımcıları olsun. Bence çok doğru bir karar alınmış. Doğru olan yolda gidiyorlar yani, bence iyi. Askerlerimize de ya Rabbim inşallah hayırlısıyla gidip gelmeleri nasip etsin. Zaten oradalar. İnşallah her şey çok güzel bir şekilde istediğimiz gibi olur. Tek temennimiz bu.
Siz neler söylemek istersiniz efendim?
Ben de Mehmetçiklerimize başarılar dilerim. Allah uzun ömür versin. Allah tırnağına taş dokundurmasın.
Mehmetçiğe Allah'tan var ya güç istiyorum. Burunlarını kanamasını hiç istemiyorum. Allah da Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin.
Bu operasyonla ilgili neler söylemek istersiniz?
En iyisi buydu. Katılıyorum. Arkasındayız.
Siz neler söylemek istersiniz?
Ben Mehmetçiğe öncelikle Allah Cenab-ı Allah'ım ayaklarına taş değdirmesin. Hepsi burnu kanamadan memleketimize dönsünler, analarına, sevdiklerine Cenab-ı Allah kavuştursun. Tüylerim bile diken diken oluyor.
Bizim olan şey bizimdir. Bizim olan şey bizimdir. Vermeyiz.
Aynen.
Bir Rizeli olarak biz toprak satmayız da vermeyiz de, insan da satmayız.
Allah'ım korusun hepsini. Cenab-ı Allah'ım analarına babalarına bağışlasın inşallah.
Mehmetçiğe mesajımız her zamanki için Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşı, bütün Türkiye Cumhuriyeti insanları Mehmetçiğimizin peşinde. Dualarımız hep onlarla. Mevlam Cenab-ı Allah başarılarının devamını diyoruz. Başarılar kılıyoruz. Allah yar ve yardımcılar olsun diyoruz.
Operasyonla ilgili neler söylemek istersiniz?
Operasyonda yapılacak şey zamanında bu zamana kadar yapılması gerekiyordu. Bu zamana nasip oldu. Hani geç kalındı diyeyim ben bu şeye. Senelerden beri bu şey devam ediyor. Hani daha önce yapılması gerekiyordu bu operasyon.
Allah yar ve yardımcıları olsun. Kınalı kuzularımızı Rabbim ayaklarına taş değmeden her şekilde korusun Mevlam. Yani ailelerine kavuşsunlar. Orayı bir düğün dediler. Düğünlerini tez bitirip vatanımıza dönmelerini nasip etsin Mevlam.
Operasyonla ilgili ne söylemek istersiniz?
Vallahi ya gerektiği yerde büyüklerimiz zaten devletimiz her şekilde açıklamalarını yapıyor. Destekliyorum. Her zaman yanlarındayız.
Mesajınız ne olur?
Mehmetçiğe Allah kolaylık versin yani.
Operasyon hakkında neler söylemek istersiniz?
İlhan Bey sen konuş.
Olması gerekiyordu zaten. O da oluyor. İnşallah sonu hayırlı olur milletimiz için, milletimiz için.
Mehmetçiğe bir mesajınız var mı? Neler söylemek istersiniz?
O Mehmetçiğimize mesajımız tabii var. Yani Kızıl Elma diyor, işte Kızıl Elma gidiyoruz Kızıl Elma'ya doğru. Aslında bana sorarsan bütün bunların sebebi İsrail devleti. Yani adamların amaçları orada bir İsrail devleti. Yani aslında Kürtleri bahane ederek orada bir devlet oluşturacaklardı. Ondan sonra yavaş yavaş böyle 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 Türkiye'ye kadar geleceklerdi. Şimdi işleri, oyunları da bozuldu. Bilmiyorum ne yapacaklar yani.
Allah yardımcımız olsun devlete.
Yapacak başka bir şey yok.
Allah Mehmetçiğimizi korusun. İnşallah başarılı olurlar. Ben böyle bu kadar söylerim. Allah başarı versin.
Bu operasyonla ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi işte icap ediyor, yapılıyor. Allah güç kuvvet versin askerimize. Ben öyle derim.